Hepinize selamlar dostlarım. Ben Ülkücü Serce ve bugün sizlerle dostlar bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane bir video içeriğiyle karşınızdayım. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki şu son zamanlarda e, birkaç video atamıyordum. İşte bazı sıkıntılardan dolayı şimdi düzeldi. Bugünkü konumuz son oyuncu ölüyor mu arkadaşlar? Yani neden bu son oyuncuda en az on bin kişi varken, hani sürekli aktif kişi varken iki bine bine düştü bu son oyuncunun oyuncu sayısı. Gördüğünüz gibi Bedwars'ta da az kişi var. He, şu anda sabah. Ama akşamları, yani akşam böyle nasıl diyeyim, saat ben dört gibi falan dün oynadım herhalde. O saatlerde de arkadaşlar oyunun içinde sadece dört bin yüz elli yedi kişi vardı. Bu yani bunun ben her Eren'e falan da sordum. Herkes diyor bu CraftRise'da The Kingdoms'ın falan filan şey diye. Yani orada o açıldığı için aslında şey oluyormuş. Bu arada öldüğümüz kötü oldu. Orada The Kingdoms açıldığı için sürekli burada böyle gelmiyorlarmış. Yani buraya oynamaya herkes oraya yoğunlaşmış dediler. Ben çok fazla bilmiyordum. Daha açıldığını bile Eren söyledi bana. Nasıl olduğunu söyledi. YouTube'dan gördüm de. O bana anlattı olayını. Ee, bir de zaten The Kingdoms Titanium çakması gibi bir şey olmuş herhalde. Yani gördüğüm YouTuber'ın videosunda öyleydi. Fatih abinin videosunda. Aynısı diyebiliriz. Kanka seni şöyle kesemem ama çok kolsuzum bu arada. Daha yeni girdim oyuna. Zaten bayağıdır da oynamıyorum oyun falan. Şöyle yukarıda bekleyeceğim. İndim aşağı. Buradan indireceğim onu. Markete girdim ya da. Tamam, bitti abi o. Çok güzel. Güzelce onu bitirdik. Şimdi dediğim gibi orada o açıldığı için yani herkes bence oraya gidiyor ama yani bir anda da abi on bin kişinin sekiz bini oraya gidiyorsa yani CraftRise'a girip bakmadım hiç. Girip ona da bakacağım. Şöyle şunları da alalım arkadaşlar. Yani bu sade onun içinde de kaç oyuncu var? Çok merak ediyorum. Dolup taşıyor mu? Sunucular zaten çöküyordur. Benim o açılmama sorununa zaten bayağı bir halde etkileşim geliyor. Ee, sunucuları çöküyormuş CraftRise'ın. Bu yüzden gelenler var. Yani biz de ondan etkileşim kazanıyoruz ama onlar şey değil benim için. Önemli değil de. Yani arkadaşlar bence bir şeye girmek için diğer oyun satmak bence. Yani ben son oyuncuyla başladım. Eskiden beri yani ilk de orijinalim vardı. Sonra o hesaba ne oldu bilmiyorum. Hesabım vardı benim. Çok eskiden bilgisayarcıdan almıştık. O zaman yani o zaman euro çok ucuzdu.
Aşırı ucuzdu. Yani bir iki liraydı diyebilirim. Bundan altı sene öncesi falan. Vardı arkadaşlar. Ne olduğunu hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Ciddi diyorum bu arada. Hiç bilmiyorum yani ne olduğunu falan. Ben orijinalle başladım. Zaten e, son oyuncu oynuyorduk. Benim kuzenim oynuyordu. Onlar hep oynuyordum işte. Sonra biz Eren'le beraber oynadık. Ben yani yıllardır hep son oyuncuda oynadım. Onun dışında da hiç şey yapmadım. CraftRise'de falan böyle bir geçtim. CraftRise'de biraz oynadım. Bakın videolarım da var. Sırf CraftRise'ı sizler için attım. Seviliyor diye attım. Onun dışında da yani çok oynamam ben o tür sunucularda. Bana çok şey gelmiyor. Bu arada ne oldu? Aa, adam kill kasmış. Oyun sesi size gelmiyordur diye düşünüyorum. Abi yarım saat çekemediğim için atamadım. Ben deyim, bekleyin. Hadi in de gel P V P'leşelim. Gel. Onunu satayım. Adamda elmas kılıç var. Ah be. Bu arada da arkadaşlar yani en büyük sebeplerden birisi bunlar. Yani satmaları da kötü oldu son oyuncuyu şimdi oyunculara. Aga be. Yani böyle arkadaşlar, şöyle lobiye dönelim. Ben yani benim arkadaşlarım beni satıp başkasıyla oynasa mesela ben de üzülürüm. Ben bir server olsam burada başlayıp P V P öğrenmeyi öğrenen bir insan başka sunucuya geçse yani üzülürdüm tabi. Ama neyse bakalım. Bakın şöyle serverdan bağlantıyı keseyim, görün. iki bin sekiz yüz altı abi ya. Yani iki bin sekiz yüz seksen altı pardon. Yani çok az bir, yani sabah olduğu için de olabilir. Şu anda saat on bir falan. Yani çok da er, geç değil. Yani çok da erken değil. Yani bilmiyorum artık arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olup video like atmayı unutmazsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Bir abone olup bir de like atarsanız efsane olur. Çünkü dört yüz abone olacağız. dört yüz abone olursam efsane çekilişlere devam edeceğim. Hatta şu anda da bir çekiliş başlatacağım. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada var. Ee, gelin çekilişlere. Aa, bu neymiş lan? Oradan da devam edeceğim arkadaşlar çekilişlere. Öyle bir şeymiş bu da. Neyse bakalım. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bye.